Sevda ateşine düşmeseydin, yaşar mıydın ayrılığın acısını? Kör kuyularda yaşarcasına, bir ışık ararcasına, tadar mıydın özlemin sancısını? Hasret saklıyorum gecelerde, ne zaman seninle göz göze gelsem, anılar gözlerimde damla damla oluyor, yüreğime hançer olup saplanıyor. Ah be sevgili, bilirim senin de aklın buralarda. Bilirim oralarda yarım kaldığını. Bilirim bir türküye sardığın yüreğin her an sızlamakta. Bilirim o yürek yakan ayrılıkları, ayrılan yolları, yıkılan umutları, tutunduğun dalların nasıl elinde kaldığını, güvendiğin dağların nasıl ayaklarının altından kaydığını. Şimdi diyorum, sesin vursa bir rüzgar gibi saçlarıma, sokulsan göğsüme, sarılsan bağrımdaki yokluğuna, bir bilsen, bir bilsen sensiz hayallerimi, hiçbir şey söyleme ne olur. Biraz kal yanımda. Nasıl da özlemiş kalbim böyle atmayı. Nasıl da özlemiş kalbim böyle atmayı.